Evet, şu anda mutfak dolabı yaptıracağız. Şu anda mobilyacılar içinde geziyoruz. Yapay mermerlere bakacağız.
Abi. Yanlış yere gidiyorsun yine, yanlış yere gitme.
Buyur.
Sen yine senin mi aran, kim aran?
Mermerlere bakacağım, mermerlere. Yapay mermerler var, onlara bakacağım.
Orada var ya onların işte daha orada var.
Ya görünmüyor onlar, seninkinde var.
He?
Kurtarıyor mu?
Ya kurtarıyor. Şuraya. Hatta işte bir mermeri var. Anlar ya mermeri şuraya bağlamam lazım.
Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Şöyleler var. Şöyle şimdi ama bunlar hep beyaz ya. Bu siyah sen nerede buldun ben anlayamadım. Bu da beyaz. Allah, siyahı neredeymiş bunun siyahı ya? Ben siyah hiç görmedim. Allah Allah. Bu siyah var bir şey. Allah oğlum. Bunun siyah pek yok mu? Ala burası var. Tam başka bir şey yok. Siyah tam aldı. Allah Allah. Siyahını gördük bize. Siyah neredeymiş bunun?
Sen gel de şu ayakları atalım, mermeri de oradan atılsın, oldu mu?
Siyah yüzeyli mermer var mı ya yapay ya?
Bizde yok abi ya.
Siz de görmüş, bunu da soruyor ya.
Yok bizde yok abi. Onlara sor, onlar yapanlar var.
Evet, şuradan çıktık. Gediye baktık. Gediğin mermerlerine. Şu karşıda da var mı? İtimat diyor. İtimata bir de bak. İtimata. Ulan kedi nereden gelen? Kedi de geliyor. Bak arkadaş. Ha, İtimatın kedisi işte. Bir de buralara bakalım bakalım. Yani burada pek mermer yok ya. Burada mermer yok. Şu desenlere bak şöyle. Burada mermer yok değil mi hacı? Yapay mermer. Dağlar ile, taşlar ile, çağırayım müşteriler.
Evet, şöyle gidiyoruz bakalım. İtimat. İtimat. İtimat, itimat. Evet, şöyle gidiyoruz. İtimata doğru gidiyoruz bakalım. Kapılar, pencereler hepsi burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bana mı dedin abi? İçeri arkadaş. Babam nerede? O yana gitti. Kaç getiriyor? Babam nerede? Hemen kapıdan geliyor. Ne oldu?
Mermer varmış burada. Yani hep mermerlerine baktık ya. Öyle bir siyah mermer biraz zor. Hepsi beyaz. Şöyle bakıyoruz. Bu siyah nerede görmüş gibi anlayamadım. Evet. Burası itimat. Daha tuğlalar dururlar. Vallahi billahi. Evet, kapılar, pencereler hepsi var. Burası burada bir itimat var. Burada ne var? Bakalım ne var. Burada var bak. Bu mermerler böyle. Evet, itimat'ta bir şey var. Nerede gördün siyahı ben anlayamadım. Pek siyahı yok. Orası dükkan, burası dükkan, ortaya açmışlar. Şu arkada vardı onlar. He, o var. Yıkım yeri daha devam ediyor bunlar. Sağdan soldan çıkarma. Evet. Evet, ahşap diyor. O plapsip diyor. Evet. İtimatın ana merkezine gidiyoruz bakalım. Evet, güzel. Evet, şu anda İtimatın ana merkezine geliyoruz. Burası ana merkez. Bir de yukarıya çıkalım bakalım. Bir de yukarıya çıkalım bakalım. Yukarılarına bakalım bak şimdi. Buralarda ne varmış? Burada kapılar mapılar var. Nerede o dedim ya? Ya mermer çıkarmaz olur, ağır olur ya.
Nerede hiç koymuyor. Başka yeri var mı? Yok. Hepsi bir. Tahtanın üzerinde geziyor. Evet. İtimat diyor.
Tamam.
150 500 lira.
Oğlum ben bir sorayım kabul derse yetişeceğiz tamam.
80'e 180. Orada 90'a 170'ler yığılı.
Tamam.